Çıkıp şu yaylada esen rüzgarı bir bir avuçlayıp içesim gelir. Yüce dağ başında bülbül misali dağla ötesim gelir. Ben olaydım oy sarp kayalarda, ben öyleydim oy ben yaylalarda. Yaylamıza adanmış canımız bizim, sevdamız şanımız ahdimiz bizim. Sarp kayadan geçer yolumuz bizim. Tırmanıp yolunda ölesim gelir. Olaydım oy sarp kayalarda, ben öyleydim oy ben yaylalarda. Türküler bitti, halaylar durdu. Türküler bitti, halaylar durdu. Al damar, şah damar, mor damar sustu. Al damar, şah damar, mor damar sustu. Hüzün geldi baş köşeye kuruldu. Hüzün geldi baş köşeye kuruldu. Yoruldu yüreğim yoruldu, yoruldu yüreğim yoruldu. Bir bulut uçardı, yandı kül oldu. Bir bulut uçardı, yandı kül oldu. Al damar, mor damar, şah sustu. Hüzün geldi baş köşeye kuruldu. Geldi baş köşeye kuruldu. Yoruldu, yüreğim yoruldu. Ağaç büyür arkasından koşamam. Kervan yürür peşi sıra düşemem. Yıldıza kavuşsam da yetişemem. Yıldıza kavuşsam da yetişemem. Yoruldu, yoruldu, yoruldu yürek.